Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Hani bir tane survival'ımız vardı ya, onu yaptık. Bunu yaptık biz. Ama arkadaşlar ee, ben nereye hazır oldum bu arada. Bu halimle. Yani yani arkadaşlar ben bakır zırhtan, elmastan ve netherite'e geçtim. Nether portalımı burada. Tamam mı arkadaşlar? Netherite'im yok. Netherite'im şu an yok. Ama netherite balta da yapacağım. Kürek de yapacağım. Yani çok şey yapacağım arkadaşlar. Bir hook verdiği yok arkadaşlar bu dünya köylünün. Şu sabah, şu sabahı da yap. Hı. Arkadaşlar boğuluyorum. Ay. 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 Oh, dur, kurtuldum. Merhaba kutup ayısı. Boom, al sana bu kapak girsin. Oh. Boom. Boom. Ben P V P manyağımdır. Her şeyi bıçık bıçık yaparım. Buradan düşerim ben buradan. Oha, orada zombiler var. Gerçekten zombiler var. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Oha. Oha. Bizi kurtardı.
Şuradaki zombi köylüyü de vuralım. Burada Ender Pearl'üm var mı? Neyse arkadaşlar ya. Bu işler uğraşmıyor. Burada yosun tayfa olmuş ama hiç bilmiyorum niye olmuş. Hadi bulunan bir şey. Lan Creeper. Sakın bana bulaşma. Sakın. Ben Creeper'larla... Oğlum. Hı, öldürdüm. Arkadaşlar neyse. Ben hemen birazcık şey yiyeyim. Böyle yiyorum. Ne yapıyorsun? Ay seni besleyemem. Git buradan. Lan gaz olmuş. Dakika. Oh my god. Mutlu gazlı oğlu. E, bu beni niye sevmiyor? Ar- Arkadaşlar bunlar beni niye sevmiyor? Dur bir dakika. Şu altını şöyle şöyle olan botunu. Hadi. Oğlum. Gaz yaptım ya. Böyle bir şey olur mu? Yaşa be gaz. Yaşa. Oğlum çok mutlu oldum. Bak hemen bir evimi koşturayım. Hı. Ben ne yapacaktım bu arada? Hmm, Ender sandığı. Ya bunu yapabilirim de. Lan Mobizen. Şuraya koyayım Mobizen'i.
Bak ben işte bunu yapmak için çok istiyorum ha kardeş. O zaman bunu yapabilir miyim? Bir dakika. Burada kum var, evet. Bazı yerde kum var. Ya oğlum. O yüzden bak. Benim şeyimi bozma. Neyse arkadaşlar, ben şey yapacağım. Ne yapacağım yani? Bir eşik kesmem lazım. Zaten bir yerde ben eşik gördüm. Evet, orada Tuncer köylü vardı. Aha. Bittiniz. Bittiniz lan siz. Hoppala. Oha, deri çıkardı. Deri. İlk derimi buldum. Tuncer köylü, senden bir şey isteyebilir miyim? Tuncer köylü, ne deri vermiyorsun ya? Seni öldürdüm. Neyse. Orada şey var, zombi. Neyse, ben birazcık madene gideyim. Arkadaşlar bu arada ben Netherite oldum. Biliyorsanız. Çünkü ben Nether'da yirmi dört saat Netherite buldum. Sonra sonra bir oyuncu bir yerden Netherite olmuştu, orayı buldum. Oradaki orada Netherite yükseltme şablonlarını buldum. Yani çok şey yaptım. Ben bu soruyu vardı. Bir de size gösterdiğim o o o şey Netherite olduğum şeyi o, o da o da o da o da şey. O da başka bir soru var. Size gösteririm. Uy, manzara. Manzara, ben tam manzaranın şeyini yapmışım.
Bir bağlayayım seni. Bağla. Lan gerizekalılar. Sizi hiç bağlar mıyım lan? Oha, buğday düşürdü. Çok çok şey. Gelin lan. Benden korkmuyorsanız geleceksiniz. Kardeş. Bak. Tilki. Beni sinir etme. Arkadaşlar ben ne yapsam ben bu şeydi? Siz söyleyin bana. Ben de yapayım. Mutlu gazım da var. Ama koşum yok. Koşum. Oğlum ben acıkmışım lan. Hı. Manzaram. Bu manzara ne kadar güzel lan. Allah Allah. Uy. Uy, nasıl kestim lan? Buradaydı ne yapabilirim ki? Hiç düşünmüyorum. Neyse ben bir sabah yapayım. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de, bir de yorumlara da hiç kimse yorum yazmıyor bu arada. Yani yorumda yazın mutlaka bol bol. Sizi, sizi, sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.